Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizinle birlikte iOS 26.1 güncellemesini inceleyeceğiz. Güncelleme benim iPhone Air cihazıma 8.19 GB olarak geldi. Sizin cihazınıza daha farklı bir boyutta gelebilir. Aynı zamanda ben daha evvelden beta sürümü kullandığım için de burada Release Candidate adlı bir ibare var. Sizde bu olmayacaktır. Dolayısıyla güncellemenin boyutuyla ilgili herhangi bir şekilde farklılık olursa lütfen buna takılmayın. Güncellemenin yapım numarasına bakacak olursak 23B82 olduğunu görebiliyoruz. Yani stabil ve sağlam bir sürüm olduğunu buradaki güncelleme numarasından da söyleyebiliriz. Ben bu güncellemeyi yapmadan önce cihazımda 93.8 GB'lık bir boş yer vardı. Güncellemeyi yaptıktan sonra da cihazımda yaklaşık olarak 94 GB'lık bir boş yer kaldı. Yani 200 ile 500 MB arasında hafızamdan bir eksiklik olduğunu söyleyebilirim. Muhtemelen yazılım dosyaları birazcık ağır geldi. Bu güncelleme içerisinde bir modem güncellemesi de bulunuyor. Dolayısıyla bağlantıyla ilgili problemleriniz de bu güncellemenin ardından çözülebilir. Wi-Fi, hücresel gibi değişimler bunlardan etkilenebilir. Bu güncellemeyi yaptıktan sonra ekranda bir Hello yazısı geliyor ve iPhone'da verileri paylaş diye bir seçenek karşımıza sunuluyor. Bunu kabul edebilir ya da etmeyebilirsiniz. Gelin hemen yeniliklerden bahsedelim. İlk olarak sizlerin de sosyal medyada görmüş olabileceği bir yenilikten bahsetmek istiyorum. Apple Intelligence 26.1 versiyonunda artık Türkçe içinde çalışıyor ve ben gördüğünüz gibi cihazımı da zaten Türkçe kullanıyorum. Buradan dil kısmına geldiğimizde alt kısma inip de Türkçeyi seçebiliyoruz. Apple Intelligence'ın nasıl olduğuna dair bir video yapacağım. Bunun için lütfen abone olmayı unutmayın ve Apple Intelligence'ın Türkçe özelliklerinde neleri görmek istediğinizde yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Bu güncellemede birçok yenilik gelen kısımlardan bir tanesi de müzik kısmı. Apple Music içerisine girdiğimiz zaman öncelikle buradaki kısımdan artık şarkıları değiştirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi burası da Liquid Glass'a çok güzel bir şekilde ayak uydurmuş. Zaten Liquid Glass'tan ayrıyeten de sizlere bahsedeceğim. Bu arada buradan şarkı değiştirdikçe de pıt pıt bir haptik geri dönüşte aldığımı söyleyebilirim. Eğer ana ekranda bir müzik dinliyorsak burada müziğin üzerine bastığımızda bakın tarih ve saat şöyle yukarı doğru kayıyor. Ve buradaki animasyonlar da tabii ki çok gerçekten akışkan ve güzel bir şekilde oluyor. Buradan görebilirsiniz. Sıradaki değişiklikler fotoğraflar üzerinden oluyor. Bakın video oynarken şu şekilde bir değişik oynatıcı eklendi buraya. Artık çok daha net bir şekilde görselimizi görebiliyoruz ve Liquid Glass'a da ona göre adapte olmuş vaziyette. Burada herhangi bir video veya fotoğrafa basılı tuttuğumuzda alt tarafında çıkan menülerde bir değişiklik var. Bunların hem tasarımı hem küçük detayları artık daha farklı bir şekilde karşımıza geliyor. Ayarlar kısmına girdiğimizde buradan erişilebilirlik kısmına bastığımızda ve erişilebilirlik kısmından dokunma kısmına geldiğimizde, dokunma kısmından da en alta indiğimizde tek dokunma eylemleri tercih et diye bir özellik eklendi. Kullanıcı arayüzü öğelerinin kaydırma eylemi yerine tek dokunma gerektirmesini tercih eder diye. Bu da sağa sola kaydırarak geçtiğimiz ayarları ve diğer özellikleri buradan artık açıp kapatabiliyoruz. Erişilebilirlik için ve kullanım tercihleri için güzel bir değişiklik olduğunu söyleyebilirim. Çeviri uygulamasına girdiğimiz zaman buraya yeni diller eklendi.
Türkçe burada artık transcription, yani konuştukça bunu dikte etme özelliği olarak kullanılabiliyor. Onun dışında altta gördüğünüz bütün yeni dilleri de çeviride canlı bir şekilde kullanabiliyoruz. Tabi AirPods Pro'ların yeni özelliği canlı çeviri olduğu için bu alanda gelişmelerin devamının geleceğini de söyleyebiliriz. Ayarlar kısmından yine erişilebilirlik kısmına geldiğimiz zaman ekran ve metin puntosuna bastığımızda buradaki menü daha farklı bir hale geldi. Menülerin içeriklerinde ufak tefek değişiklikler oldu. Buranın içerisinden kontrastı arttır diye bir seçenek var. Bu zaten vardı daha önce ama kontrastı arttırı seçtiğimiz zaman artık Liquid Glass'la işbirliği içerisinde gerçekten çok daha farklı bir deneyim sunuyor cihazlarımıza. Bu arada şunu da söylemek isterim. Kontrastı arttırarak cihazınızı kullandığınızda ve birazdan size bahsedeceğim Liquid Glass'ın saydamlığını azalttığınızda cihazınızın animasyon ve efekt performansı çok daha iyiye gidecektir. Bunu test edip görebilirsiniz. Ama tabii daha çirkin oluyor. iOS 26'nın en önemli özelliklerinden biri olan Liquid Glass'la ilgili değişiklikler var bu güncellemede. Buradan Wi-Fi kısmına geldiğimizde bakın burada Wi-Fi'yi açıp kapattığımız zaman buradaki açma kapama butonu da artık Liquid Glass'la entegre bir şekilde çalışıyor. Geçtiğimiz güncellemede bu bu şekilde çalışmıyordu. Buradan arama kısmına geldiğimizde özellikle cihazımızı karanlık modda kullanıyorsak buradaki tuşlar geçtiğimiz güncellemelere kıyasla çok daha Liquid Glass'a elverişli hale ve bir cam gibi görüntüsüne geldi. Ben video çektiğim için karanlıkta kullanmayacağım şimdi ama görmeniz için yeterli olmuştur. Liquid Glass'la ilgili asıl değişiklik şimdi burada geliyor. Ayarlar kısmına girdiğimizde ekran ve parlaklık kısmına gelecek olursak bakın Liquid Glass diye bir seçenek eklendi. Liquid Glass seçeneğinin içine girdiğimizde hafif renkli ve saydam olmak üzere iki farklı seçeneğimiz var. Aslında seçenekler kendini gayet net bir şekilde açıklıyor buradan gördüğünüz üzere. Hafif renkliye basarsanız daha az saydam, saydama basarsanız da daha saydam bir şekilde cihazımızı Liquid Glass'la kullanabiliyoruz. Dediğim gibi burada hafif renkliyi seçtiğimizde veya kontrastı arttır dediğimizde daha yüksek performans alacağımızı sizlere söyleyebilirim. Ama tabii ki saydam olan daha güzel ve amacına hizmet ediyor. Bu güncellemeyle birlikte cihazımıza eklenen bir ayar var. Burada ayarlara girdiğimiz zaman gizlilik ve güvenlik ayarlarına geldiğimizde, gizlilik ve güvenlik ayarlarının da en altına indiğimizde bakın burada arka planda güvenlik iyileştirmeleri diye bir şey var. Buna girdiğimiz zaman otomatik yükle diye bir seçenek geliyor karşımıza ve altta da yüklü olan güncelleme geliyor. Bunun anlamı şu oluyor aslında: bütün güncellemelerde biz sadece yenilikler içeren güncellemeler almıyoruz. Bu güncellemelerin bazıları da güvenlik güncellemeleri oluyor ve telefonumuz aslında bu güvenlik iyileştirmelerini güncellemeyi yapmasak bile cihazımıza kurmakla ilgili bizlere çeşitli önerilerde ve ikazlarda bulunuyor. Dolayısıyla bu özelliği açmanızı ben herkese öneriyorum. Şimdi benim çok sevdiğim bir özellik geldi, size ondan bahsetmek istiyorum. Ayarlar kısmından yine aşağıya doğru iniyoruz ve buradan kamera kısmına geliyoruz. Kamera kısmına geldikten sonra diyeceğim telefonum kamera kısmına gelemedi. Hala böyle hatalar olabiliyor. Kamera kısmına girdiğimizde birazcık aşağıya doğru indiğimiz zaman burada kamerayı açmak için kilitli ekranda kaydır diye bir seçenek var. Bakın bu eğer açık olursa cihazımızda ben Ekranımı şöyle yaparak kamerayı açabilirim. Ben bu özelliği sevmiyorum çünkü arka planda bir şey dinlerken ya da bir şeyler açarken kamerayı kilitlemek benim için daha işlevsel bir hale geliyor. Dolayısıyla bu ayarı kapatıyorum ve bu ayarı kapattığım zaman ekranı kilitlediğimde artık sağ tarafa kaydırdığımda kameranın açılmadığını görebiliyoruz. Ayarlar içerisinde telefon kısmı ile ilgili birkaç tane yenilik var. Uygulamalar kısmına geldiğimizde en aşağıya doğru telefonun olduğu yere indiğimizde bakın buradan aşağıya doğru indiğimiz zaman dokunuşlar diye bir kısım var. Bu dokunuşları açtığımız zaman birini telefonla aradığımızda telefonu açtığında hafif bir haptik dediğimiz dokunuş sesi geliyor bize. Karşımızdaki kişi internetten konuşurken internetten düşerse bu bildirim yine geliyor. Telefonu kapattığında bu bildirim yine geliyor. Yani iOS 26 ile birini aradığımızda illa ekrana telefon açıldı mı açılmadı mı diye bakmamıza gerek kalmıyor. Şimdi genel birkaç tasarımsal değişiklik var, size ondan bahsetmek istiyorum. Ayarlar içerisinde burada gördüğünüz her türlü menüye hemen hemen çeşitli açıklamalar eklendi. Bakın şu genel kısmının altında yazan bir açıklama mesela. Erişilebilirlikte yazan açıklamalar, ana ekran ve uygulama arşivinde bir açıklama yokmuş. Apple Intelligence ve Siri'de yazan açıklamalar. Bunların hepsi her menüye eklendi. Bu arada bu menülerin içerisindeki bu bilgi kısımları da, daha fazla bilgiyi demiyorum tabi ama diğer kısımları da sola doğru yaslandı. Bütün menülerde yine bunu tasarımsal bir değişiklik olarak görebilirsiniz. Var olan klasörlerimize girdiğimizde klasörlerin başlıkları biraz daha koyu renkle yazılmaya başlandı ki bu Liquid Glass'la birlikte arka plandan daha güzel ayırt edilebilsin diye. Aynı şekilde klasörlerin arka planı Liquid Glass'a daha uyumlu hale geldi. Şu alt kısımdaki çizgiden aslında siz de çok daha net bir şekilde bunu görebilirsiniz. Bir de klasörlerin gölgeleri daha güzel hale geldi. Onu da söylemek lazım. Şimdi saat kısmında yeni bir özellik var. Size onu göstermek istiyorum. Buradan herhangi bir alarm kurduğumuzda mesela 00.42'ye bir alarm kuralım yetişebilirsek. Alarmımızı kurduk. Ekranımızı kapatıyoruz. Bakın alarm çaldığı zaman durdurmak için kaydırın diye bir kısım eklendi buraya. Artık alarmlarımızı durdurmak bizim için daha zor. Ben buradan durdurmak için bakın mükemmel bir Liquid Glass geçişiyle bunu kaydırıp kapatabiliyorum. Herhangi bir görseli duvar kağıdı yapmak istediğimizde buradan saatin üzerine basılı tuttuğumuz zaman alt tarafta çıkan ibare, font ve renk menüsü de artık Liquid Glass'a tamamen uyumlu bir halde. Gördüğünüz gibi arka plandaki ışıklarla bence gerçekten çok şık görünüyor. Ayarlara geldiğimiz zaman tekrardan ses ve dokunuş kısmına bastığımızda sessiz modun rengi kırmızı olarak değiştirildi. Bu eskiden tıpkı durum çubuğunda olduğu gibi yeşildi. Ayarlar kısmından ekran ve parlaklığa geldiğimizde buradaki ön izleme iOS 26 görseli değildi daha önceden. Bu değiştirildi. En alt kısma girip ekran büyütmeye geldiğimizde buradaki görüntü de yine iOS 26 değildi. Ama bu güncellemeyle buradaki ayarlarda detaylı bir şekilde yapıldı. Apple destek uygulaması içerisindeki menüler ve şu gördüğünüz gibi alt kısımdaki kaydırma yerleri de artık Liquid Glass'a uygun bir şekilde düzenlendi. Ayarlar kısmına girdiğimiz zaman ayarlar içerisinden genel kısmına geldiğimizde burada ekran kaydı diye bir seçenek eklendi. Ekran kaydı seçeneğinde de artık ekran görüntüsü aldığımızda burada tam ekran bir ekran görüntüsü çıkıyordu biliyorsunuz. Ne gibi? Buna bastığımız zaman otomatik olarak burada bütün ekran çıkıp yukarıdan basmamız gerekiyordu. Eğer tam ekran ön izlemeleri kapatırsak bunları çözebiliyoruz ve burada birkaç tane daha yine eklenmiş ayar bulunuyor. Denetim merkezi genel olarak bu güncellemede daha oynak. Bu ne demek oluyor? Bakın böyle çektiğimde animasyonlar ona göre değişiyor. Aşağı ittiğimde yine animasyonları ona göre değişiyor. Bunları daha sert yaparsam daha sert bir şekilde dönüş animasyonlarını alabiliyorum. App Store kısmına geldiğimiz zaman App Store içerisinden kendi profilimize tıkladığımızda burada Apps, Subscriptions gibi abonelikler, uygulamalar menüsünün yanındaki oklar mavi olarak değiştirildi. Bunlar normalde siyahtı. Sağlık uygulamasına girdiğimiz zaman buradan arama kısmına basarsak ve kalp kısmına gelirsek aşağıya indiğimizde buradaki öneriler içerisinde hipertansiyon bildirimleri diye bir kısım eklendi ve artık bu kısımların bildirimlerini açabiliyoruz. Açtığımız zaman daha önce bu hastalıkla ilgili bir geçmişimiz var mı bize bunu soruyor ve bunun ardından bildirimleri aktif hale getirebiliyoruz. Apple TV uygulamasının logosu değişti ve aslında adı değişti tamamen. Aynı zamanda Apple TV uygulamasına girdiğimiz zaman da yine bu uygulamayla ilgili değişik görselleri görebiliyoruz. Tasarım zaten yine değişti. Alt kısımdaki bu bar kısmı vesaire de Liquid Glass'a yine çok güzel bir şekilde eklendi. Ben bunları izleyebiliyor muyum lan? iPad'lerimize slide over özelliği geri geldi. App Store'dan eskiden Apple'ın çıkartmış olduğu Clips uygulaması kaldırıldı. Bir de FaceTime arama yaparken artık internet bağlantısı düşükse bile ses kalitesini bize biraz daha yüksek bir şekilde iletiyor. Şimdi gelelim bu güncellemedeki çözülmüş problemlere. Wi-Fi kesilme sorunları vardı, bu güncellemede çözüldü. iOS 26.01 sürümünde problem olarak release notlar içerisinde 35 tane problem vardı. Bu sayı 5'e düştü. Denetim merkezinde kısa yol eklerken sorun oluyordu. Buradan bir şey ekle dediğimizde ekleye bastığımızdaki menüyü göstermiyordu. Bu güncellemede bunlar çözüldü. AirDrop'la ilgili problemler azaldı. Uygulama arşivi içerisinde bir uygulama aramak istediğimizde özellikle şuraya bastıktan sonraki süreç düzgün çalışmıyordu ama bu güncellemeden sonra bunlar da rahat bir şekilde çalışıyor. Onun dışında Twitter üzerinde hepinizin gördüğü bir tweet vardı muhtemelen. Klavyede i'ye, o'ya, ü'ye basarken özellikle aksanlı harflere bayağı bir takılma oluyordu. Bu problem de bu güncellemeyle birlikte yine çözüldü, aklınızda olsun. Genel olarak ben cihazın performansından memnunum. Tek tük hatalar olmaya devam ediyor ama bu benim cihazımın iPhone Air olmasından da kaynaklı olarak devam ediyor.
Performanstan gayet dediğim gibi memnunum. Geekbench skorlarına baktığımız zaman burada geçmiş skorlarla kıyaslamamız gerekirse CPU açısından bakarsak 2700'den 3400'e, 6600'den de 9000'e stabil sürüm farkı diyebileceğimiz bir yükseliş olduğunu görebiliyoruz. GPU'ya baktığımız zaman da 31.000'den 37.000'e bir yükseliş olduğunu görebiliyoruz. Bunlar da kağıt üzerinde bize gelişmelerin olduğunu aslında söylüyor. Cihazın ısınmasıyla ilgili ben herhangi bir problem yaşamadım. iPhone Air olduğu için genellikle bu Apple'ın yeni powerbanklerine benzer Anker Nano çıkarmıştı bir tane ürün. Ondan aldım kendime. Reklam falan değil, alın diye söylemiyorum. Ama gerçekten kablosuz şarjda vesaire ısınma bir hayli azalmış. Bu bence çok güzel. Ama genel olarak pil konusundan ben çok memnun değildim. Fakat 26.1 güncellemesinin pil işine daha iyi geleceğini düşünüyorum. Mesela burada sizlere son istatistiğimi de göstermek istiyorum çok uzun sürmeden. Tam pil kullanımına geldiğimde bakın %134 kullanmışım ben bugün telefonumu şarj etmişim. Dün yine %134 kullanmışım. Yani ben maalesef ki %100'lük bir performansı %130'larda şu anda alıyorum. Ama bu benim cihazımın iPhone Air olmasından da kaynaklı diyebilirim. Şimdi bu güncellemeyi yapalım mı diyecek olursanız, eğer iOS 26'yı denemek istiyorsanız ve cihazınızda genellikle performans ve pil olarak bir çekinceniz yoksa bu güncellemeyi şu anda gönül rahatlığıyla indirebilirsiniz. Artık bayağı bir stabil hale geldiğini söyleyebilirim. Ancak şöyle bir sorunumuz var. Bu güncelleme ile ilgili tek tük sorunlar ve adaptasyon sıkıntıları, performans eksilmeleri yaşanmaya devam ediyor. O yüzden ben bunları istemiyorum, ben garanticiyim, sorun ve problem olmasın diyorsanız bu güncellemeyi size pek öneremeyeceğim maalesef. Biraz daha beklemenizde, 26.2'yi beklemenizde fayda olabilir. 1-2 gün içerisinde 26.2'nin birinci betasının çıkmasını bekliyorum. Aynı şekilde de yılbaşı zamanına doğru da bundan bir ay sonra, 1,5 ay sonra aşağı yukarı 26.2'nin halka açık bir şekilde yayınlanmasını da bekliyorum. Sizlere yapabileceğim yorumlar da bunlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen performanslarınızı ve sorularınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Ben de olabildiğince katılmaya çalışacağım. Geçtiğimiz videoya pek katılamadım ama bu sefer sizinle birlikte ben de aşağıda olacağım. Sıradaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Teşekkür ediyorum herkese.